Yaşlanmak, hepimizin e, hayatında deneyimlediği, sanki böyle kaçınılmaz bir son gibi görünen bir süreç.
Evet, zamanın bir vergisi gibi adeta. Aynen. Ama ya size desem ki bu süreç aslında biyolojik olarak hani yönetilebilir bir mekanizma. Belki hızını bile ayarlayabiliriz. İşte bu noktada bize incelememiz için gönderdiğiniz kaynaklarda çok ilginç bir molekül öne çıkıyor. Rapamisin. Evet, Rapamisin son yıllarda e, bilim dünyasının radarında, özellikle yaşlanma araştırmalarında çok popüler oldu. Hikayesi de ilginç aslında. Paskalya Adası toprağında keşfedilen bir bakteriden geliyor ilk olarak.
Aa, ilginçmiş tabii. Tıptaki ilk kullanımı da bambaşka bir alanda, güçlü bir bağışıklık baskılayıcı. Organ nakli olan hastalarda hani vücut yeni organı atmasın diye yaygın olarak kullanıldı, hala da kullanılıyor. Anladım. Fakat işte zamanla yapılan araştırmalar bu molekülün çok daha derin, e, beklenmedik bir potansiyeli olduğunu gösterdi. Yaşlanma sürecine müdahale etme potansiyeli. Bağışıklık baskılayıcı bir ilaçken birden yaşlanma karşıtı bir umut haline gelmesi gerçekten şaşırtıcı. Peki bu etki nasıl oluyor? Gönderdiğiniz materyallerde sürekli mTOR yolu diye bir şeyden bahsediliyor. Bu tam olarak ne demek? Biraz açabilir misiniz? Hücrelerimizin içinde ne oluyor da Rapamisin gelince işler değişiyor?
Tabii, mTOR aslında bir kısaltma. Mammalian Target of Rapamycin, yani Rapamisin'in memelilerdeki hedefi. Adından da belli, Rapamisin doğrudan bu protein kompleksini hedef alıyor.
Hmm. Şimdi mTOR yolunu hücrenin bir tür e, şey gibi, ana kontrol kulesi gibi düşünebiliriz. Hücrenin etrafını sürekli tarıyor. Yeterli besin var mı? Amino asitler ne durumda? Büyüme faktörleri sinyal gönderiyor mu? Enerji seviyesi, A T P durumu nasıl? Bu gibi kritik bilgileri algılıyor.
Anladım, bir sensör gibi yani. Aynen bir sensör ve karar verici. Eğer kaynaklar bol, ortam müsaitse mTOR aktifleşiyor ve hücreye diyor ki hadi büyü, çoğal, protein üret. Aynı zamanda hücrenin kendi kendini temizleme mekanizması var, otofaji. Onu da baskılıyor. Temizliğe gerek yok, büyümeye devam diyor.
Peki Rapamisin ne yapıyor bu durumda?
Rapamisin işte tam bu mTOR kompleksine yapışıyor ve onun aktivitesini a, inhibe ediyor. Yani frene basıyor.
Neme hücreye sanki şey mesajı veriyor. Dikkat, kaynaklar kısıtlı olabilir, enerjiyi idareli kullan, büyümeyi durdur, onarıma odaklan. Otofaji gibi temizlik mekanizmalarını da teşvik ediyor bu arada. İşte bu yüzden mTOR yolu yaşlanma ve yaşa bağlı hastalıkların biyolojisinde kilit bir role sahip görülüyor. Rapamisin de bu kilidi çeviren anahtarlardan biri gibi.
Anladım. Hücreyi bir nevi kıtlık ya da tasarruf moduna alıyor yani.
Büyüme yerine koruma ve onarıma yönlendiriyor. Gerçekten büyüleyici bir mekanizma. Ve tüm bu bilgiler sizin de dediğiniz gibi bize ulaştırdığınız bilimsel araştırmalardan, derlemelerden geliyor.
Evet, bu kaynakları temel alıyoruz. Bizim de buradaki amacımız tam olarak bu. Sağladığınız verilere dayanarak rapamisinin yaşlanmayı yavaşlatma iddialarını, özellikle hayvan modellerindeki bulguları, bunların ne kadar sağlam olduğunu ve tabii insanlar için ne anlama gelebileceğini anlamaya çalışmak.
Harika.
O zaman hadi başlayalım. Bilim insanları bu yaşlanma karşıtı potansiyeli ilk nerede fark etmiş? Sanırım fare çalışmaları bu noktada çok kritik, değil mi?
Kesinlikle. Rapamisinin yaşlanma üzerindeki etkilerine dair en çarpıcı, en somut kanıtlar ilk olarak laboratuvar hayvanları, özellikle de fareler üzerinde yapılan kapsamlı çalışmalarla geldi ve sonuçlar gerçekten heyecan vericiydi.
Ne gibi sonuçlar mesela?
Farklı laboratuvarlarda, farklı fare türlerinde yapılan deneylerde e, çok tutarlı bir şekilde rapamisin tedavisinin farelerin hem ortalama hem de maksimum yaşam sürelerini anlamlı ölçüde uzattığı görüldü.
Ne kadar bir uzamadan bahsediyoruz?
Bazı çalışmalarda yüzde yirmi beşlere varan oranlar rapor edildi. Bu, yaşlanma araştırmaları için gerçekten büyük bir ekti. Ama daha da önemlisi, fareler sadece daha uzun yaşamıyordu, aynı zamanda daha sağlıklı yaşıyor gibiydi.
He, o kısım önemli işte.
Aynen. Yaşa bağlı olarak sıklığı artan birçok hastalığın görülme oranında azalma saptandı. Mesela çeşitli kanser türlerinin gelişimi yavaşladı ya da engellendi, bilişsel fonksiyonlar yani öğrenme, hafıza gibi yetenekler yaşlılıkta bile daha iyi korunuyordu.
Hmm, vay canına.
Evet, rapamisin alan yaşlı fareler labirent testlerinde falan kontrol grubundaki yaşıtlarına göre daha başarılıydı. Böbrek fonksiyonları daha iyi korunuyordu, bağırsak sağlığında iyileşmeler vardı. Yani tablo oldukça umut vericiydi. Yani hem ömür uzuyor hem de yaşa bağlı o yıpranmalar, hastalıklar azalıyor gibi farelerde. Bu gerçekten etkileyici. Fakat incelediğimiz materyallerde önemli bir uyarı var sanki. Bir şeyin ömrü uzatması her zaman yaşlanma sürecinin kendisini yavaşlattığı anlamına gelir mi? Hah, işte o çok kritik bir nokta.
Mesela sadece kanseri çok etkili bir şekilde önleyen bir tedaviyi düşünelim. Bu da ömrü uzatır ama bu yaşlanmanın biyolojik hızını değiştirir mi? Kaynaklar bu ayrıma dikkat çekiyor. Neden bu kadar önemli bu ayrım?
Bu çok çok önemli bir ayrım ve bilim insanları da bunun üzerinde hassasiyetle duruyor. Kaynaklarınız da haklı olarak bunu vurguluyor. Yaşam süresi, özellikle ortalama yaşam süresi, tek başına yanıltıcı olabilir. Dediğiniz gibi bir tedavi eğer belirli bir ölüm nedenini, mesela kanseri ya da kalp krizini çok başarılı bir şekilde engelliyorsa, o canlı tabii ki daha uzun yaşar.
Evet.
Ama bu Diğer organların, diğer sistemlerin yaşlanma hızının değiştiği anlamına gelmeyebilir. Gerçek bir yaşlanma karşıtı müdahaleden beklediğimiz şey sadece tek bir hastalığı hedef alması değil, yaşlanmanın altında yatan temel biyolojik süreçlere etki ederek genel yıpranmayı, yani bütün sistemlerdeki yaşlanmayı yavaşlatmasıdır.
Anladım. Yani bütünsel bir yavaşlama olmalı.
Aynen öyle. Bu nedenle rapamisinin etkilerini değerlendirirken sadece ne kadar yaşadılar diye sormak yetmiyor. Asıl soru nasıl yaşadılar? Farklı dokularda yaşlanma belirtileri, işte hücresel hasar birikimi, fonksiyon kaybı ne ölçüde geciktirildi? Buna bakmak lazım. O yüzden tek bir ölçüde değil, birden fazla organ sistemi üzerindeki etkilere, yaşlanmanın biyobelirteçlerine bakan daha kapsamlı analizlere ihtiyaç var. Rapamisinin bu kadar ilgi çekmesinin sebebi de ilk bakışta birçok farklı sistemi olumlu etkiliyor gibi görünmesiydi. Ama işte detaylara inince...
Tamam, şimdi daha iyi anlıyorum. Mesele sadece ömrü uzatmak değil, sağlıklı yaşam süresini uzatmak. İşte bu noktada işler daha da ilginçleşiyor ve sanırım biraz da karmaşıklaşıyor. Çünkü bize gönderdiğiniz çalışmalar rapamisinin vücudun farklı bölgelerini çok farklı, hatta bazen zıt şekillerde etkilediğini gösteriyor.
Aynen öyle.
Bazı yerlerde faydalı ama bazı yerlerde pek de öyle değil gibi. Mesela yaşla birlikte en sık şikayet ettiğimiz konulardan biri göz sağlığı. Katarakt mesela. Rapamisin bu konuda ne yapıyor?
Evet, göz sağlığına odaklanan çalışmalar, rapamisinin etkilerinin ne kadar karmaşık olabileceğinin e, çarpıcı bir örneği. Katarakt biliyorsunuz göz merceğini saydamlığını kaybetmesi, bulanıklaşması, yaşla sıklığı artıyor.
Evet, incelediğimiz araştırmalardan bazıları şunu gösteriyor. Rapamisin tedavisi gören farelerin lenslerinde yaşa bağlı olarak gelişmesi beklenen bazı olumsuz değişiklikler, özellikle lens yoğunluğundaki artış daha belirgin hale gelmiş.
Nasıl yani, kötüleştirmiş mi? Öyle görünüyor. Yani bu spesifik durumda rapamisin, yaşa bağlı bu dejenerasyonu yavaşlatmak yerine potansiyel olarak hızlandırmış ya da en azından kötüleştirmiş gibi duruyor. Bu bulgu çok önemli. Çünkü bize rapamisinin her derde deva olmadığını, etkilerinin dokuya, organa özgü olabileceğini ve her zaman olumlu olmayabileceğini net bir şekilde gösteriyor. Vücudun her sistemi aynı tepkiyi vermiyor.
Bu gerçekten beklenmedik bir sonuç. Fayda beklerken potansiyel bir zarar görmek, düşündürücü. Peki ya vücudumuzun motoru, kalp ve damar sistemimiz? Yaşlanmayla damarlar sertleşiyor, kalp eski verimiyle çalışamıyor falan. Bu alandaki bulgular nasıl? Daha mı umut verici?
Kalp ve damar sistemi söz konusu olduğunda, evet, kaynaklardaki veriler genellikle daha olumlu bir tablo çiziyor.
Özellikle ekokardiyografi yani kalp ultrasonuyla yapılan ölçümler rapamisinin faydalı etkilerini göstermiş.
Ne gibi faydalar?
Mesela yaşla birlikte damarlarda görülen o sertleşme, arteriyel rigidite dediğimiz durum ve buna bağlı olarak kan akımındaki bozulmalar rapamisin tedavisi alan yaşlı farelerde belirgin şekilde azalmış.
Ha, bu iyi haber, evet. Kalbin özellikle gevşeme yeteneğiyle ilgili diastolik fonksiyon dediğimiz bazı ölçümlerde de iyileşmeler gözlenmiş. Bunu şöyle düşünebiliriz belki, Rapamisin yaşlanan damarlara ve kalbe sanki kaybettikleri esnekliği, verimliliği bir miktar geri kazandırıyor gibi. Bu da yaşa bağlı kalp yetmezliği, damar sertliği gibi durumların önlenmesi veya geciktirilmesi açısından potansiyel bir umut tabii. Kalp için iyi haberler var yani. Ama vücudumuz sadece kalp ve gözden ibaret değil. İskelet sistemimiz var, o da yaşlanmadan nasibini alıyor. Kemik yoğunluğu azalıyor, omurga sorunları, eklemler. Rapamisin kemiklerimiz ve onları hareket ettiren tendonlar üzerinde nasıl bir etki göstermiş? Yine mi karışık bir durum var?
Aynen öyle. Yine şaşırtıcı ve zıt yönlü etkiler var maalesef. İncelenen çalışmalara göre rapamisin tedavisi yaşlı farelerde kemik hacim kaybını yani bildiğimiz kemik erimesi sürecini önlememiş. Hatta tam tersine kötüleştirmiş.
Ciddi misiniz? Kemik erimesini arttırmış mı?
Evet, bulgular bu yönde. Bu özellikle yaşlılıkta kemik kırılganlığı zaten büyük bir sorun olduğu için oldukça dikkat çekici ve endişe verici bir bulgu tabii ki.
Kesinlikle.
Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Aynı farelerin tendonlarında yapılan biyomekanik testler yani dayanıklılık testleri, tendonların daha dayanıklı hale geldiğini göstermiş.
İlginç, kemik zayıflıyor, tendon güçleniyor. Aynen. Yani kemikler zayıflarken kemikleri kaslara bağlayan o tendonlar güçlenmiş. Bunu nasıl yorumlayacağız? Belki kemik yoğunluğu azalsa bile daha güçlü tendonlar sayesinde hareket kabiliyeti bir dereceye kadar korunuyor olabilir. Bilemiyoruz tam ama net olan şu, Rapamisinin iskelet sistemi üzerindeki etkileri de homojen değil ve potansiyel riskler barındırıyor. Gerçekten inanılmaz derecede karmaşık. Bir yanda kalbe iyi geliyor, diğer yanda kemiği zayıflatıyor, göze iyi gelmiyor ama tendonu güçlendiriyor. Peki ya kan değerlerimiz, bağışıklık sistemimiz? Sonuçta rapamisinin çıkış noktası bağışıklıktı. O alanlarda neler gözlemlenmiş?
Kan ve bağışıklık sistemi üzerindeki etkiler de oldukça ilginç ve çok yönlü. İncelenen bazı çalışmalarda rapamisinin yaşlı farelerde kırmızı kan hücresi yani alyuvar sayısını arttırdığı bulunmuş.
Bu iyi bir şey mi?
Teorik olarak evet, daha fazla oksijen taşınması anlamına gelebilir, genel enerji metabolizması için olumlu olabilir, plazma kimyasına bakıldığında da bazı olumlu değişiklikler rapor edilmiş. Mesela sodyum, kalsiyum, glikoz gibi bazı önemli metabolitlerin seviyelerinde yaşa bağlı olumsuz değişimlerin rapamisin ile düzeldiği veya yavaşladığı gözlenmiş.
Hmm.
Peki ya bağışıklık?
Bağışıklık sistemiyle ilgili olaraksa plazmadaki immünoglobulin yani antikor seviyelerinin düşmesi dikkat çekici. Normalde bağışıklık baskılayıcı etkisiyle bilinen bir molekül için bu beklenen bir durum olabilir.
Evet, mantıklı.
Ancak yaşlanma bağlamında bu durum bazen inflammaging dediğimiz yaşla artan o kronik düşük seviyeli iltihaplanmanın veya aşırı aktif bağışıklık yanıtlarının belki de dengelenmesine yardımcı olabileceği şeklinde yorumlanıyor. Yani bağışıklık sistemini tamamen kapatmak yerine belki de daha dengeli, daha sakin çalışmasını sağlıyor olabilir. Ama tabii bu da bir yorum.
Anlıyorum. Tüm bu detaylar rapamisinin vücutta ne kadar geniş kapsamlı ve bazen de öngörülemez, hatta zıt etkileri olabileceğini gösteriyor. Peki şimdi en kritik soruya geldik. Farelerde gözlemlenen bu karmaşık tablo, bazı olumlu, bazı olumsuz, bazı nötr etkiler biz insanlar için ne ifade ediyor? Bu bulguları doğrudan kendimize uyarlayabilir miyiz? Sağlanan kaynaklar bu konuda nasıl bir dil kullanıyor? Oldukça temkinli bir dil kullanılıyor gibi hissettim okurken.
Kesinlikle haklısınız. Kaynaklar bu konuda son derece temkinli ve bu temkinliliğin çok geçerli nedenleri var. Farelerde elde edilen sonuçlar ne kadar heyecan verici veya ilginç olursa olsun, bunları doğrudan insanlara uyarlamak çok büyük bir hata olur.
Neden peki? Temel farklar neler?
Birincisi, insan fizyolojisi farelerden çok daha karmaşık. Ömrümüz çok daha uzun, genetik çeşitliliğimiz çok daha fazla. İkincisi, yaşam tarzımız, beslenme alışkanlıklarımız, maruz kaldığımız çevresel faktörler, stres, toksinler, enfeksiyonlar o kadar çeşitli ve farklı ki bir moleküle vereceğimiz yanıt fareden çok farklı olabilir.
Doğru.
Üçüncüsü, dozaj meselesi var. Farelerde etkili olan dozun insandaki eşdeğeri ne olmalı? Özellikle rapamisin gibi bağışıklık sistemini baskılayabilen bir molekülde yanlış doz, enfeksiyon riskini arttırmak gibi çok ciddi yan etkilere yol açabilir. Zaten organ nakli hastalarında kullanılan dozlarda bu tür yan etkiler biliniyor.
Anladım.
Dolayısıyla fare deneyleri bize önemli ipuçları verse de insanlarda güvenli ve etkili olup olmadığını anlamak için çok daha fazla, çok dikkatle tasarlanmış klinik çalışmalara ihtiyaç var. Şu anda bu tür çalışmalar yavaş yavaş yapılıyor ama henüz net kesin sonuçlar yok elimizde.
Yani farelerdeki başarı insanlarda garantili başarı demek değil, bu çok net. Peki bu durumda rapamisin gibi moleküllerin değeri ne o zaman? Sadece bir laboratuvar merakı mı olarak kalacak?
Hayır, hayır kesinlikle değil. İşte burada sistem biyolojisi ya da fonksiyonel tıp dediğimiz bakış açısı devreye giriyor. Rapamisin ve benzeri moleküllerin asıl değeri potansiyel bir ilaç olmalarının ötesinde aslında. Onlar bize yaşlanma denen o karmaşık biyolojik sürecin mekanizmalarını anlamamız için paha biçilmez araçlar sunuyorlar.
Mekanizmaları anlamak için bir araç.
Aynen.
mTOR yolunun yaşlanmadaki kritik rolünü Rapamisin sayesinde çok daha iyi anladık mesela. Bu tür moleküller yaşlanmanın hangi biyokimyasal yollarla, hangi hücresel süreçlerle ilişkili olduğunu çözmemize yardımcı olan birer sonda gibi işlev görüyor.
Hmm. Bu bilgiyi kullanarak belki ileride daha hedefe yönelik, daha az yan etkisi olan müdahaleler geliştirebiliriz. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Tek başlarına mucize yaratmasalar bile bu moleküllerin etkilediği yollar, mesela mTOR yolu, bizim yaşam tarzı seçimlerimizden de etkileniyor. Beslenme mesela, kalori kısıtlaması, aralıklı oruç, egzersiz, bunlar da mTOR'u etkiliyor.
Ha, evet doğru. Dolayısıyla bu molekülleri anlamak aslında yaşam tarzı müdahalelerinin neden işe yaradığını daha derinden anlamamıza ve belki de bu müdahaleleri kişiye özel hale getirmemize de yardımcı olabilir.
Anlıyorum. Yani Rapamisin tek başına bir çözüm olmasa da yaşlanma bulmacasının önemli bir parçasını, mTOR yolunu aydınlatmamıza yardımcı oluyor. Ve bu bilgiyi daha bütünsel yaklaşımlar geliştirmek için de bir temel oluşturabilir.
O zaman incelediğimiz kaynakların ana mesajı şu galiba. Rapamisin heyecan verici bir keşif, yaşlanma bilimine önemli katkıları var ama sakın ola ki bir gençlik iksiri beklemeyin.
Kesinlikle bu, denklemin sadece bir değişkeni, belki de sandığımızdan daha küçük bir değişkeni. Şunu unutmamalıyız, Rapamisin veya gelecekte bulunacak başka harika moleküller ne kadar etkili olursa olsun, sağlıklı ve uzun bir yaşamın temeli her zaman ama her zaman bütünsel bir yaklaşıma dayanacaktır. Evet, o temelleri atlamamak lazım. Aynen, kaynaklarınızın da ısrarla altını çizdiği gibi, sihirli bir hap beklemek yerine o temel taşlarına odaklanmalıyız. Vücudumuzu doğru, çeşitli besinlerle beslemek, düzenli hareket etmek, yeterli ve kaliteli uyumak, stresi yönetmek için etkili yollar bulmak, sosyal bağlarımızı güçlü tutmak, zihinsel olarak aktif kalmak. Hiçbir molekül bu temel yaşam tarzı faktörlerinin yerini tutamaz. Sağlıklı yaşlanma dediğimiz şey, tüm bu parçaların uyum içinde çalıştığı bir sistemin sonucu. Harika bir özet oldu bu. O zaman toparlayacak olursak, bugün ele aldığımız kaynaklara göre Rapamisin, hücrelerimizde mTOR adı verilen kritik bir enerji ve besin algılama yolunu hedef alarak yaşlanma sürecine müdahale etme potansiyeli taşıyan ilginç bir molekül.
Evet.
Fare çalışmalarında ömrü uzatma, kanser riskini azaltma, kalp sağlığını iyileştirme gibi umut verici sonuçlar var. Ama
Ama aynı zamanda göz sağlığı veya kemik yoğunluğu gibi alanlarda beklenmedik hatta olumsuz etkilere de yol açabiliyor.
Bu da bize hem yaşlanma sürecinin hem de ona yapılan müdahalelerin ne kadar karmaşık ve organa özgü olabileceğini gösteriyor.
Kesinlikle ve en önemlisi bu bulguların insanlara ne ölçüde ve nasıl uyarlanabileceği hala büyük bir soru işareti. Dikkatli olmak lazım.
Aynen öyle. Rapamisin ve onun gibi yaşlanma yollarını hedef alan moleküller, evet, yaşlanmanın kaçınılmaz bir kader olmadığını, biyolojik olarak etkilenebilir bir süreç olduğunu anlamamızda bize devrimsel bilgiler sunuyor, bu doğru.
Evet, bu bakış açısı çok değerli.
Çok değerli. Ancak bu bilgiler ışığında bile kalıcı sağlık, zindelik ve uzun ömür arayışında mucizevi tekil çözümler yerine yaşam tarzımızın o temel direklerine beslenme, hareket, uyku, stres yönetimi, sosyal bağlar dayanan bütünsel bir yaklaşımın her zaman en güvenilir ve en etkili yol olduğunu tekrar tekrar görüyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Peki, madem kaynaklarınız Rapamisinin mTOR gibi spesifik yaşlanma yollarını anlamamız için bu kadar değerli olduğunu vurguluyor, buradan yola çıkarak size, yani sevgili dinleyicimize de bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Hmm, merak ettim. Eğer mTOR gibi belirli bir yaşlanma yolunu bu kadar detaylı anlayıp onu Rapamisin gibi araçlarla modüle edebiliyorsak, gelecekte daha iyi bir sağlık ve uzun ömür için hangi diğer temel biyolojik süreçleri, mesela hücresel atık temizleme mekanizmalarını, hani şu otofajiyi ya da mitokondriyal enerji üretimini, kök hücre yenilenmesini, epigenetik düzenlemeleri benzer bir derinlikte anlamayı ve belki de hassas bir şekilde ince ayar yaparak düzenlemeyi öğrenebiliriz?
Güzel soru.
Yaşlanmanın biyolojisini çözdükçe sadece hastalıkları tedavi etmekten öte sağlığı optimize etmek, performansı arttırmak için ne gibi yeni kapılar açılabilir önümüzde? Bu potansiyeli düşünmek bile oldukça heyecan verici, değil mi?